Arkadaşlar selam. Global dört Esmeralda oldum. Bugün bir Esmeralda alayım dedim, bir video çekeyim dedim. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şöyle hemen bedel emojimizi atıyoruz, klasik ben. Ufak bir kuş cıvıldaması gelir, gelebilir dostlarım. Çünkü camın kenarında seslendiriyorum videoyu ve bir kuş susmuyor. Ne yapsam susmuyor ya. İnanılmaz bir kuş gerçekten. Her neyse biraz böyle bastırarak konuşmaya çalışacağım ki onun sesi beni bastırmasın. Çoğunlukla videolarımda bazı şeyler benim sesimi bastırıyor ve duyamıyorsunuz beni. Yorumlarda görüyorum. Artık dikkat etmeye çalışıyorum. Bakalım karşımızda Thamuz var, nasıl bir matchup'ımız olacak. Adam A F K kalıyor bir ara. Neyse o bizim derdimiz değil. Ben A F K iken kesiyorum onu. Normalde kesmem de şimdi yani güç kasıyoruz. Maçı kaybetme olasılığımıza bağlıyorum yani kesmemi. Yoksa bırakırdım yani, base'ine geri dönseydi keşke. Ama dediğim gibi güç kasıyoruz yani her şeyi göze alarak oynamalıyım. Herkesi ciddiye almak zorundayız. Pek zorlayıcı bir maç yakalayamadım bugün. Çünkü çok oynayamadım. Dışarı çıkmam gerekiyordu. Çıkamadım. Çıkamamama rağmen oyuna giremedim. Bizimkiler kaptı yerimi hemen. Dedi ki ben oynayacağım. Ondan dolayı. Burada A F K kaldı. Direkt kesiyorum. Her neyse dostlarım. Dediğim gibi Global dört Esmeralda olduk. Bunun faydası Vizerion'a tabii. Çünkü Viserion, ben bu hesapta şu an bu sezon iki yüz otuz maç Esmeralda oynandı. Yani maksimum yüz elli maçı benimdir. Geriye kalan maçların hepsini Viserion oynadı. <clears throat> Tabii ki ben de oyunda oynadım onunla birlikteyken. Yani ben A D C oynadım, o X P geçti. Hani ekipte iki şey olduğu için, X P olduğu için ben de arada Gold oynuyorum biliyorsunuz. Yani Gold maçlarım hatta daha fazla. Bir yüz maç Beatrix attım. Ben doksan orana sahibim Vice'in hesabında. İşte elli maç Claude vesaire attım. yüz elli maç Esmer'im var. Başka ne oynadım? Teriz'le oynadım. Ee, birazcık Thamuz oynadım. Maş oynadım. Böyle bir sez-, bu sezon bunları oynuyorum. Carry de oynuyorum. <clears throat> Yakında iyice koridorlarım değişir yani. Belki tanka bile geçebilirim. Mage'e de geçebilirim belki arada. Koridor değiştirmek benim hoşuma gidiyor. Her zaman aynı lane'de oynamak biraz canımı sıkabiliyor. Yani bir süre sonra bayıyor gerçekten. Çünkü hero'lar hep aynı. Ee, çoğu videosu atacaktım. Yorumdaki arkadaşa sözümüz vardı da birçoğu ma-, maçı yakalayamadık ya. Bu maçta alabilirdim aslında da riske atmak istemedim çünkü M S'im var. Arada görürsünüz zaten iki yüz seksen beşe çıkıyor. Bu arada dostlarım artık her gün video atacağım. Akşama doğru bu saatlerde video atmayı planlıyorum. sekiz, sekiz buçuk, dokuz gibi her gün video gelecek. Artık bu sefer sözümde duracağım. Her gün gerçekten video atacağım. Çünkü izlenmeye başladı artık. Desteğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Abone olmayanlar da abone olursa çok sevinirim. Tabii ki de videoyu beğenip yorumlarınızı da eksik etmeyin. Beni çok fazla ön plana çıkarıyor. Şöyle adamın A F K olmasından faydalanıp kuleyi açtık. Bu arada size A F K olan maçı izletiyorum. Kusuruma bakmayın ama video yakalayamıyorum çünkü M S'im var hem de aynı zamanda şarjım yok. Oyundan çıkmak durumunda kaldım. Şimdi modeme bir reset atacağım bu videoyu yükledikten sonra. Bir daha bir klasik denerim Smurf hesabımda, bakalım ne durumdayız.
Ona göre tekrardan oyuna gireceğim akşam kadrosunda A D C olarak. Hop şuradan hemen ikinci killimi aldım free bir şekilde. Tertemiz. Hemen lane'ime geri dönüyorum. Thamuz gelmiş. Hoş gelmiş. Çok öndeyim. Hiçbir şey yapamaz bana. Önde olmamı kullanacağım. Hemen onu döveceğim lane'de. Alt chat'ten bir şeyler yazıyor. Ben de bir şeyler yazacağım. Normalde yazmam da bazen çok sıkıldığımda alt chat kullanasım geliyor. <clears throat> Sıkılıyoruz yani, ne yapalım, bizim de yazasımız geliyor. Bu arada dostlarım yorumlara hangi hero oynamamı istediğinizi yazabilirsiniz. Çoğu oynayacağım. Bir arkadaşa sözüm vardı yorumlarda. İsmini unuttum, kusura bakmasın. İsim hafızam pek sağlam değil. Bir su içeyim hemen. Ağzım kurudu, hızlı hızlı sohbet etmeye çalışıyorum. <clears throat> Sebebi videonun on dakika olması yani maç on dakika sürdü. Dediğim gibi bunu üstüne kaydediyorum sesi. Oyun içinde kaydedemiyorum çünkü sesim çok kötü geliyor. Bir de oyun sesi bastırıyor beni, ondan dolayı. İkisini birden kısamıyorum. Oyunun sesini kısıp kendi sesimi de arttıramıyorum. Çünkü üst üste biniyor iki seslendirme. Oyunun sesini kısarsam da ses kasamıyorum. Şöyle Thamuz'u dövdük. Thamuz'u orta oyunda dövüyoruz. Bizi kesemiyor. Başlarda biraz sıkıntı yaratıyor bize Esmeralda'ya. Esmeralda'nın en büyük counter'ını söyleyeyim sizlere. Dyrroth'tur. Dyrroth lane'de ağır eziyor Esmeralda'yı yani. <clears throat> Alt chat'ten bir küfür geldi. Hemen banlatalım şunu. Kalbis zaten banlatacaktır. Yazacağım şimdi. Şunu banlat diye. Küfürlerinize dikkat edin dostlarım. Alt chat'ten atmayın. beş giriyorsanız tabii ki. üç giriyorsanız da kendi chatinizden küfür etmeyin. Banlatıyorlar. Bir hafta ilk ban, ban yiyorsunuz. Yok. Bir hafta sohbet banı yiyorsunuz. Devamında bir hafta oyundan ban yiyorsunuz. Devamında perma ban yiyorsunuz diye biliyorum. Sınırsız yani. Oyunun aslında güzel bir şeyi var burada. Sizi toksiklikten uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bu çok güzel bir şey. İnsanlar toksik olmamalı oyunda çünkü eğlenmeye giriyoruz. Hani siz kompetitif yani rekabetçi olarak oynuyorsanız da küfür etmemeye özen gösterin. Çünkü her küfür ettiğiniz zaman oyuncular, yani Türkiye serverını biliyorsunuz. Adamın anasına sövseniz A F K kalacak ya da feedleyecek. O yüzden eğer kompetitif oynuyorsanız da küfür etmemeniz gerekiyor oyunumuzda. Onu söyleyeyim. Çünkü oyuncular yani tahammülü yok hiçbir şeye yani. Adam kaybetse ne olacak? yüzde elli oranı var zaten. Hele hele bir de main almadıysa, size güvenmediyse o zaman yandınız arkadaşlar. Adam yani sıfır on bile oynar. Hiçbir şey olmaz yani adama. Oyunun kötü yanlarından birisi de bu. E, feedleyen oyuncuları banlamıyorlar. LoL'de böyle değil, direkt banyo oyuncular. Yani oyunun report sistemine köklü bir değişim gelmesi lazım. Oyun, oyunu TikTok aldığından beri oyunu gerçekten çok gelişti. Ee, mesela artık yani müşteri hizmetlerine attığınız zaman gerçekten oyuncular ban yiyor. Bu çok güzel bir şey ama globale hiçbir şey yapamıyoruz. O çok büyük bir sorun. Mesela global birler e, lig düşerek güç kastılar ama biz onları reportladığımız zaman Türkiye sunucusundaki adminler diyor ki bunlara hiçbir şey yapamayız. Bu içler acısı bir durum yani. Gerçekten globaldeki oyuncuları banlamıyorlar. Ee, birkaç duyum aldım. Ee, sezonun sonlarına doğru ban yediklerine dair bir duyum aldım. Ama hiç inancım yok. Bu yani ne bileyim çok kötü bir şey ya. Oynadığınız oyunda yetkililere güvenmemek, çek, e, güvenmemek, eksik hissetmek çok kötü bir şey gerçekten.
Bu oyuna biz emek veriyoruz ama emeklerimizin karşılığını yetkililer tarafından göremiyoruz. Üzücü bir durum ama her şeye rağmen kabullendim bu durumu. Ama birinci olamayacaklarına ben inanıyorum o lig düşenlerin. Çünkü yani lig düşen bir aptal insan bence birinci olamaz. Birinci olmayı hak etmez. Hak etmediği için de olamaz. Kötü oynuyordur çünkü kendisi. Biz de böyle bir şey yapabilirdik ama yediremedik kendimize yani. Nasıl diyeyim yani. Ben bugüne kadar hep seksen oran doksan oran oyun oynadım. Gidip de onlar gibi yüzde kırk dokuz oranla oyun oynayamam. İğrenç bir şey yani. Kendileri de nasıl bunu kendine yediriyor bilmiyorum. Her neyse, burada çok güzel oynuyorum bakın. Hop araya girdim, ölmeden çıktım hemen abi. Tertemiz bir şekilde oradan çıktık. Güzel. Rakip full katledildi. Dediğim gibi e, yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Tavsiyeleriniz, şu hero oynayın falan filan. Şu videoyu çekin, şu içeriği yapın derseniz onları yapmaya çalışacağım. Her yorumunuzu okuyorum, her yoruma cevap veriyorum. Bazen bazılarınızın yorumu garip bir şekilde siliniyor, anlamıyorum. YouTube yani yanlış bir şey mi algılıyor anlamıyorum. Mesela üstten bildirim geliyor bana yorum geldiği. Ee, giriyorum videoya, yorumu bulamıyorum bir türlü. Ee, YouTube Studio'ya giriyorum, orada da yorum yok. Yani yorum kesinlikle kaldırılmış. Ya siz kaldırıyorsunuz ama iki üç kişinin kaldıracağını sanmıyorum yani. Adam düzgün bir yorum yazmış. Üstten okuyabiliyorum azıcık. Yani normal bir sıradan bir yorum yapmış. Şunu yapın bunu yapın demiş. Ama yorum kalkıyor nedense. Acaba sonlara doğru küfür falan mı ediyorsunuz? Çünkü küfürlü yorumları YouTube otomatikman siliyor. Ve sizi kanalımdan otomatikman banlıyor. O yüzden şakasına bile olsa küfür etmeyin yorumlarda. Kanaldan direkt ban yiyorsunuz ve ben bunu kaldıramıyorum. Hani bana küfür etmeniz sorun değil. Hani kötü oynuyor olabilirim. Benim oynayış tarzımı beğenmiyor olabilirsiniz. Ekibimi beğenmiyor olabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ama videolarımı izliyorsunuz yani. Demek ki bir şey var bende. Sevmişsiniz. İşte ısınmaya çalışıyorsunuz. Ama bir yandan da sinirlisiniz diyelim. Yorumlarda küfür etmemeye çalışın. Kanaldan banlıyor dediğim gibi. Bana kalsa ben banlamam yani, sorun değil. Cevap vermeye çalışırım. Neden böyle söylediğiniz vesaire. Çok da sevmediğimin, yani sevmeyen kişilerin olduğunu sanmıyorum beni. Olabilir, eksik, eskiden bir toksiklik yapmış olabilirim. Eskiden toksik bir oyuncuydum. Şu an öyle olmamaya çalışıyorum olabildiğince. Evet, Lordumuz alttan geliyor. Burada maçı bitireceğiz sanırım. Burada sonlanıyordu diye hatırlıyorum. Of, Ling'i ne güzel teklemiş ya bizimki. Beatrix çekti canım ya. Ekipte de Beatrix en iyi oynayan benim ya. Kimse ben gibi oynamıyor. Kirito öğrenmiş ama ya. Benden iyi oynuyor gibi. Baksanıza tekliyor. Biraz build'i yanlış ama ben build'i has adamımdan öğrendim ya. Begin'den öğrendim. Çok da iş yaptığını düşünüyorum build'in. Ee, Johnson Beatrix videomuzu izlerseniz her zaman o build'i kasıyorum. Tabii son itemi değiştiriyoruz. Diğerleri sabit kalıyor. Diğerini e, karşıya göre değiştiriyorum.
Of, çok güzel vurdu. Burada <laughs> Q ulti attı da. Yani Q fiske attı da. Grock Q'yu basmıştı. Duvarda da olduğu için geri çekemedi. Evet, burada maç sonlanacak dostlarım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse dediğim gibi abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de eksik etmeyin. Bakalım skor tablosuna. M V P olamadım. Layla olacak. Çaldı ya şerefsiz M V P'mi. bin beş yüz on dört puan olmuşuz. Globalde şu an seksen iki gözüküyorum ama aslında kırk sekiz mi neyim? Öyle bir şeyim. kırk da olabilir. Ee, damage'ımıza bakalım. yirmi dört vurmuşuz. otuz dokuz tanklamışız. Görüşmek üzere dostlarım.